Evet sevgili Osmancıklılar, protokolümüz tören alanımıza teşrif etmişlerdir.
Mevcut hastane binasının eski olması, fiziki koşullarının yetersizliği sebebiyle hastane binamız zaman için içerisinde yeterli hizmet veremez hale gelmiştir. Değerli büyüklerimizin girişimleriyle de bakanlığımız ilçemize yeni bir hastane planlamış ve temeli on dört Mayıs iki bin on iki tarihinde atılmıştır. Bugün açılışını yapacağımız yeni hastane binamız toplam yirmi sekiz bin metrekare arsa üzerine kurulmuş olup on yedi bin metrekare kapalı alanı mevcuttur. yedi bloktan oluşan hastanemiz yüz yatak kapasitesindedir. Hastanemizde elli iki hasta odası, dört suit oda bulunmakta olup her bir oda bizim Sağlık Bakanlığı'nın tabiriyle nitelikli oda statüsünde olup duş, tuvalet, L E D televizyon, telefon, kablosuz internet her odamızda mevcuttur. Ayrıca hastanemizde dört ameliyathane, on bir yoğun bakım yatağı, on sekiz poliklinik odası, on bir cihazlık diyaliz merkezi, dört ünitlik ağız diş sağlığı polikliniği mevcuttur. Yeşil alanlarıyla ve mimari tarzıyla dikkat çeken hastanemizin toplam maliyeti tefrişatıyla beraber yirmi bir milyon liradır.
Ben özellikle sizlere verdiğimiz sözlerin hangisini ne noktaya getirdiğimi bir kez daha getirdiğimizi bir kez daha söylemek istiyorum. Karşınıza geldiğimizde şunu söyledik. kırk dilimi yaptıracağız. Yapıldı mı? Yapıldı. Hayırlı olsun. Osmancık'ta sulanan arazileri üç katına çıkaracağız dedik. Söz verdik ve iki yıl önce Veysel Eroğlu Bakanımızla beraber hep beraber temelini attık. Boruları Dutludere'ye yığıldı. İnşallah en kısa sürede suyun toprakla buluşmasını da sağlamış olacağız. Osmancık'a bir stadyum sözü vermiştik. Yaptık, spor alanlarını teslim ettik. Gene Osmancık'ımıza bir güreş eğitim merkezi söz vermiştik. Bitirdik. İnşallah malzemeleri birkaç haftaya kadar gelecek ve pehlivanlarımızın hizmetine sunacağız. Osmancık'a Güreş Eğitim Merkezi'nin yanında bir de gençlik merkezi yapacağız dedik. Temelini attık. Gemici'de inşaatı yükseliyor. Osmancık'ta yurt sorunu olmayacak dedik. Ben seksen kişilik koğuşta yattım değerli hemşehrilerim. Çorum İmam Hatip Lisesi'nde okurken biz seksen kişi aynı odada yatıyorduk. Ama bizim çektiğimiz sıkıntıları, çileleri, zorlukları çocuklarımız, hemşerilerimiz, onların çocukları, onların torunları yaşamasın diye şimdi üç kişilik, dört kişilik yurtları yapıyoruz. Ve Osmancık'ta bir yurt sorunu kalmamıştır, kalmayacaktır. Anadolu Öğretmen Lisesi'nin bahçesine yaptığımız yurt bitmiştir. İmam Hatip Lisesi'nin bahçesine yapacağımız yurdun temeli kazılmıştır. İnşallah önümüzdeki günlerde temel atma törenini yetiştirebilirsek yapacağız. Yetiştiremezsek zaten inşaat devam ediyor.
Yüksek öğretim yurdumuz hemen üç yüz metre ötemizde bitmiştir ve önümüzdeki günlerde yapılacaktır. Biz seçimden seçime açılış yapan, seçimden seçime hizmetleri boyayarak gösteren olmadık.
Tayyip Erdoğan liderliğinde müthiş bir sağlıkta dönüşümü gerçekleştirdik. Şimdi bütün dünyada eskiden şu kadar tankım var, bu kadar topum var, bu kadar ordum var diye güvenilirdi. Şimdi çağdaş dünyada gelişmişlik şu. O ülkede bebekler ölüyor mu? Anneler ölüyor mu? İnsanların yaralarına merhem olunuyor mu? Çağdaşlık bu, gelişmişlik bu. Bize diyorlardı ki yirmi beş yıl sonra iki bin yirmi beşte ancak bebek ölüm hızını, anne ölüm hızını buraya indirirsiniz diyorlardı. Biz iki bin beşte indirdik onları. Ve artık bütün dünyada, bütün dünyada Türk modeli diye bir sağlık modelimiz var. Bütün dünyada. Artık bütün dünyadan bize hastalar geliyor muayene olmak için, tedavi olmak için, sağlık turizmine. Nereden geliyor? Bir tek Afrika'dan gelmiyor, Asya'dan gelmiyor. Avrupa'nın göbeğinden bize tedavi olmaya geliyorlardı. Bize hep ne dediler? Bir gün muasır medeniyet seviyesine, Avrupa seviyesine çıkarız diyorlardı. Allah'a şükürler olsun. Bugün Avrupa Birliği ülkelerinin birçoğundan daha iyiyiz. Bugün sağlık hizmeti sunumunda dünyanın lideri olduğu söylenen Amerika Birleşik Devletleri'nden daha iyiyiz. Daha iyiyiz. Eskiden Türkiye'de bir deprem oluyordu. Gölcük'te o yaşadık. Depre, devlet depremin altında kalmıştı. Şimdi Van'da bir deprem oldu. Biz yirmi dakika sonra hasta taşımaya başladık. üç saat sonra ameliyatlar başladı. Ve bir sene geçmeden yirmi bin tane konutu yapıp bütün Vanlı'yı yeniden evine soktuk. Onun için artık, artık bu ülkede ağlayan göz varsa onu silen el bir devletin eli var. E, devletin bir eli var. Yetmez. Bütün dünyada da var. Dünyanın neresinde bir sıkıntı varsa, neresinde bir acı varsa onu dindirecek el, elhamdülillah bu aziz milletin eli oluyor. Oraya yetişiyoruz, oraya merhem oluyoruz, oraya ilaç oluyoruz, oraya, oraya su oluyoruz, ekmek oluyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya Allah, Bismillah.